Sevgili dostlarım, The Crew ikinin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Belki de bölüm sayılmaz, bir off-road yarışı yapacağım arkadaşlar. Bir oyunun off-road'u bu kadar mı güzel hissettirilir ya? Cidden fizikler çok fazla iyi olmasa da off-road'u arkadaşlar şimdi yapacağız. Mükemmel arkadaşlar ya. Of, madem bunu buraya koymuşlar, alırım da bunu şöyle gazlarım be. Hey yavrum hey. Arkadaşlar The Crew iki bazı yönleriyle, bazı değil de birçok eğlencesiyle cidden sizi oyunda tutabiliyor. Eğer o eğlencesini yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Ben yakalamış birisiyim. Özellikle Live Summit'te ve oyuna gelen efsanevi güzel şeylerle kendimi oyunda tutabiliyorum arkadaşlar. Sizler de aynısını yapabilirsiniz. Hemen mağazaya gidip bakalım. Yeni arabalar geliyor. Neredeyse Bugatti'lerin bütün, bütün arabaları neredeyse burada arkadaşlar. Şöyle modifiyeli arabalar geliyor. Özel bakın. Ee, vay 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 para neler yapmışlar be. Kornaya lastiğe bak. on bir C C verip aslında bunu alabilirim biliyor musunuz? Bayağı da özelmiş. Lastikler falan. Ama çok fazla güzel değil ama. Evet, burada ne varmış? Burada da bu manyak var. Evet. Bakın bu tarz güzel şeyleriyle oyun ilgi çekiyor arkadaşlar. Kendinde tutabiliyor seni. Yani eğlencesi bol bir oyun. Cidden. The Crew iki eğlencesi bol bir oyun. Burada güzel. Dur bakalım oğlum. Burada güzel lastikler var. Neler gelmiş? Wow, sarısı mı gelmiş? Oh, sirenlerin yeni versiyonu gelmiş. Gibi gibi güzel şeyler var arkadaşlar. Oyun cidden eğlenceli. Oynayan bilir. Eğlencesine varan bilir arkadaşlar. Evet. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Motor parts var bakın arkadaşlar. Burada evet, bu arabalar leveli kırk sekize kadar yükseldikten sonra bu lastikleri falan alacaksınız. Bu neonları alacaksınız. Gibi gibi böyle güzel araba, özel araba, özel modifiyeli araba gibi gibi biliyorsunuz. Motor Flex, şuna bakar mısınız ya? Efso yapmışlar ya. Delta, Lancia, S dörtmüş. Harika, şey, harika cidden çok güzel. Gibi lastikler, egzoslar, onlar bunlar, şu jantlar bakın. Efsanevi değil mi ya? Hangi, hangi yarış oyununda bunları gördünüz ya? Çok güzel şeyler var. Bu neonlara bakın ya. The Crew ikiyi bu yönlerle seviyorum. Kasıp bunları almam lazım ya. Cidden bunu almam lazım. Şu arabaya bak be. Of. Chevrolet. Ya güzel oyun cidden. Bu yönleriyle güzel. O yüzden oyunun çok fazla aşırı fizikleri yoktur. Ama bu yönleriyle işte çok güzel ya. Oynadıkça, eğlendikçe, eğlencesine vardıkça bu güzelliği zaten anlayabiliyorsunuz. Şu arabaya bakar mısın ya? Abi efso değil mi ya? Creat ne? Creators. Vay vay vay. Creators. Güzelmiş. <laughs> Evet. Güzel, güzel, güzel. Hepsi güzel, hepsi güzel. Hepsi güzel. Cidden. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Oyun oynanabilecek. Özellikle Live Summit'ini biliyorsunuz. Kasan arkadaşlarımız çok iyi bilir. Merak ediyorum kimler kasmış, kim? Ben dünya gelemesine girdim. on sekiz bin oyuncu varmış. Bizim ne yaptım ben ya? Geri dön bakalım. Kimler oynuyor halen gene merak ediyorum açıkçası. Evet. Abo. on altı kişi halen gene oynayan vardı. Crew kasan var. Şükrü <laughs> liderliğe devam. Süper. Saadettin abi de oynuyor. Efso ya, millet oynuyor. Ben uzak kaldım arkadaşlar. İş yoğunluğu maalesef beni uzaklara götürdü. Evet, bir rally da offroad o kadar güzel yansıtmışlar ki ben cidden çok keyif aldım. Şimdi ben koltuğa yaslanıyorum arkadaşlar. Siz de sırtınızı koltuğa şöyle yaslayın. Şu yarışı bir aracın sesini ve offroad'daki o verdiği böyle amortisör. Bak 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 şuna bak. Bu hissiyat hiçbir ne adını sen söyle Need for Speed'de gördüm ne de Forza'da gördüm bu hissiyatı.
Here comes stage number two of U S Speed Tour West.
The Crew bu, bu konuda gerçekten The Crew iki birde de öyleydi.
From the wilderness of Montana's Glacier Park to urban Salt Lake City, Utah.
ikide de öyle olmuş. Bu hissiyatı yaşatıyorlar gerçekten. Offroad konusunda iyiler. Cidden offroad konusunda iyiler. Fizikler konusunda biraz düşükler ama offroad konusunda iyiler. Öyle bir yansıyor ki cidden şöyle biraz yakına alalım. Arabamız küçük ya. Hoppa. Evet. Ne kadar güzel gidiyor ya. Bunu göstermek istedim arkadaşlar açıkçası. Kocaman Live Summit'i gösterecek değilim tabii ki de. Ama cidden oynarsanız bu keyfi alacaksınız. Baya keyifli ya. Cidden araba o kadar güzel hissettirilmiş ki o şeyiyle. Pardon, pardon viraj alamadım ben. Oo, manzaraya bak. Şuna bak ya. Dönerken yanlaması, yatması. Şöyle yani o offroad arabası şeyini sana bir hissettirmişler. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi anladınız da. Mesela Forza ve Need for Speed'de offroad araba kullanırken sert. Yani bu offroad arabası değil gibi dersin. Düz yolda mı gidiyor dersin. Ama burada çok iyi hissettirmişler ya. O konuda gerçekten çok iyiler. Ben çok beğeniyorum o konuda. Ama fizik konusunda her türlü bir şey diyebilirsiniz. O size kalmış arkadaşlar.
Bence The Crew üçte de fizikleri de geliştirirler diye düşünüyorum. Artık fizik konusunu ve araba sesleri konusunu el atarlar. Çünkü The Crew ikide gerçekten araba sesleri konusunda bayağı gerideler. Need for Speed'e, Forza'ya yaklaşmaları lazım araba ses konularında. Onlar kadar olmasa da yaklaşmaları lazım biraz. Porsche sesini benzetmişler. Aşağı yukarı benziyor. Baya baya Porsche sesine benziyor. Abi şuna bak, şuna bak ya. Öf. Çok iyi ya. Cidden çok iyi. Hayır, bu virajı temiz girmeliydim be. Araba da tatlı. Uuu, o kadar hızlı mıyım be? İşte diyorum ama çok güzel yansıtmışlar arkadaşlar. Cidden. Bakın normalde bu aracı bu, bu tarz alanda kullanırsanız yapacağı, vereceği tepki budur. Yolda muazzam güzelmiş be. Yarış oyunları da kendince baya güzeller ya arkadaşlar. Yani yarış oyunlarını sevmiyorlar da bence gayet güzeller ya. Arabanın sesleri, ne bileyim, ben bir keyif alıyorum ya. Özellikle çok saatlerce fazlasıyla takılmadığım için böyle keyif alıyorum yani. Az az oynadığım için keyif alıyorum. Baya baya keyif alıyorum. Gelip burada araba kullanırken arabadan çıkan ses. Oh, oh shit. Yola bak be. Hey yavrum hey. O virajı güzel aldım. Abi şuna bak ya. Of.
Last stretch before reaching Salt Lake City, where so many land speed records were set.
Finish. Biliyorsunuz. Benim oyunumdan, internetimden kaynaklı sonuçları vermiyor. Böyle atıyor. Evet arkadaşlar. The Crew ikiden kısa ve öz bölüm olsun. Bir yarış yaptık ama güzel bir yarıştı. Cidden arabamın sesi güzeldi. Ee, özellikle yol da güzeldi. Özellikle offroad'u hissettirmeleri baya güzeldi. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de oynar şey hem oynarken hem de izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like yapıştırmayı unutmayın. Bay bay.